Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen iki bin yirmi ikinin beşinci ayın sonlarına doğru gelen trend, en güncel, en yeni fonluk ve tülleri tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, her türlü varyantları mevcut. Renkler çok. Bu sene bomba gibi patlayacak. Şöyle dikili hali. Yine böyle. Şuna ben hasta kalmış durumdayım. Şöyle dikili hali arkadaşlar. Renk geçişli. Diğer renklerine gelelim. Gerçekten deseni çok hoşuma gitti benim. Görüyorsunuz. Pano fonluklar. Pano. Gelelim pano. Pano. Evet, pano. Orta desen. Orta desen. Panolar çok şık. Gerçekten muazzam renkleri var arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Pano. Bu da çok değişik, enine ve boyuna dikilebilir arkadaşlar. Yine geometrik desenlerimiz. Yine geometrik desen. Bu sene geometrik desenler çok gidiyor. Özellikle Rustik'te, Espile'de çok güzel oluyor. Tüllerimize geldik. Şu an buradaki tüller genellikle e, e, geniş etek, yani işlemesi fazla durumda. Yukarısı boş durumda şu an arkadaşlar. Veya ince bir etek var, ara boşluk. Yine tekrar bir eteği var. Şu benim çok hoşuma gitti. Şu model. İnşallah fiyatı da uygun olursa bir teşhir dikeriz. Görüyorsunuz. Çok çok güzel. Yukarısı boş. Şu model de hoşuma gitti. Benim böyle bu tarz desenler, modeller daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle açalım ki daha net gözüksün. Evet. Bu o kadar hoşuma gitmedi ama şu daha dikildiği zaman pileye, pileye denk getirirsek çok güzel olur arkadaşlar. Yine renkleri var bunun. Ufak tefek renkleri var pek. Genellikle ağırlık gri, gold ve beyaz. Şu anda böyle gidiyor. Gri, gold ve beyaz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Çok süper. iki bin yirmi iki trend modeller arkadaşlar. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, yirmi üç de kapsar aynı zamanda. iki bin yirmi üç de kapsar arkadaşlar. Çok güzel, özenle hazırlanmış, renkleri çok iyi seçilmiş. Ee, başlıklar, kartelalar arkadaşlar. Kanalıma abone olun, destek verin arkadaşlar. Böyle böyle yeni modeller geldiği zaman sizlere tanıtayım. İnşallah e, herhangi bir model, abi şöyle bir model, böyle bir model var mı dediğinizde sorunuza yanıtla, yanıtlarız. Görüyorsunuz işte. Evet. Şöyle gösterelim dükkanı. Modeller, modeller, modeller. Kanalımıza abone olun, destek verin. Sağ olun, teşekkürler.